Bugün sizlere bin dokuz yüz yirmi iki Almanya'sında yaşanan Hinterkaifeck çiftliği cinayetini anlatacağım. bin dokuz yüz yirmi ikide Almanya'nın Bavyera kırsalında yaşayan Gruber ailesi, günlerdir çiftliklerinde garip olaylar olduğunu fark ediyordu. Ormanda kaybolan değil, sadece eve doğru gelen ayak izleri, çatı katından duyulan adımlar, evde kimsenin sahip olmadığı eski bir gazete, kaybolan anahtar ve küçük kızın öğretmenine geceleri biri bize bakıyor demesi. Aile bu işin peşine düşmedi. bir Nisan gecesi tüm aile birden ortadan kayboldu. Komşular birkaç gün haber alamayınca çiftliğe girdi ve samanlığın altında Andreas, Cecilia, Victoria ve küçük Cecilia'nın cesetlerini buldu. Evin içinde ise bebek Joseph ve hizmetçi Maria ölüydü. İnceleme başladığında polis olayın en ürpertici kısmını keşfetti. Katil cinayetlerden sonra günlerce evde yaşamıştı, hayvanlara yem verilmişti, şömine yanmıştı, yataklar düzeltilmişti, taze ekmek yapılmıştı. Aile öldüğünde bile çiftlik günlük yaşamaya devam etmiş gibiydi. Yüzlerce kişi sorgulansa da hiçbir şüpheliye ulaşılamadı ve Hinterkaifeck cinayetleri bir katilin günlerce cesetlerin yanında yaşadığı bin dokuz yüzlerin en karanlık çözülmemiş olayı olarak tarihe geçti. Siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikrinizi yorumlarda belirtmeyi ve bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.